Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'ın söz verdiği projeler arasında yer alan Haliliye Millet Bahçesi'nin yapımında sona yaklaştı. Nüfus yoğunluğunun olduğu mahallelerimizin kesişme noktası olan projemiz bölgemizin yeşil alan ihtiyacına da yanıt olacak.
Gerçekten çok güzel olmuş. Bizim evimiz de zaten buraya yakın.
Evet, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
İçerisinde sosyal donatı alanlarının olduğu 118 dönümlük devasa projemiz çok yakında hizmetinizde olacak. Şanlıurfa'mıza, Haliliye'mize hayırlı olsun.